Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm nitron plus kombi f15 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. F15 arıza kodu alev 10 saniye kadar devre dışı kaldığında oluşan arızadır. Ateşleme bloke olur. Kombi gaz vanalarını kontrol edin. Kombiye gaz geldiğine emin olun. Resetleme işlemi uygulayın. Resetlemeden sonra düzelmediği takdirde demirdöküm nitron yetkili servislerinden konuyla alakalı olarak yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.